Zaten aileden biri benim hakkımda ne zaman iyi konuşsa diğerleri ona demediğini bırakmıyor. Bu her zaman böyle oldu.
Neden bu kadar abartıyorsun? Görmedin mi? Yengem Devi ablaya kızdı. Çünkü Devi abla Pakhi hakkında...
Ablamın nasıl konuştuğu önemli değil Virat. Esas onun neden öyle konuştuğunu anlamaya çalışmalısın. Neden onu anlamaya çalışmıyorsun? Neyse boş ver. Devi ablayı zaten kimse anlamıyor. Sen de hiç anlamayacaksın. Devi abla beni hep olduğum gibi kabul etti. Evdeki diğer insanlar gibi bana farklı davranmaya hiç çalışmadı. O beni değiştirmeye çalışmadı. O yüzden ben de her zaman onun yanında olacağım. Eğer benim hala fazla abarttığımı düşünüyorsan özür dilerim Virat. Ama merak etme. Yarın böyle bir şey olmayacak.
Sai neden sürekli aynı şeyi söylüyor? Sanki yarın her şey değişecekmiş gibi. Acaba yarın bayram olduğu için mi böyle konuşuyor? Yoksa başka bir nedeni mi var?
Efendim, nakil belgemi sormaya gelmiştim. Acaba bir gelişme var mı?
Evet, bir gelişme var. Ama ondan önce seninle bir şey konuşmak istiyorum Sai. Senin gibi parlak bir öğrenciyi kaybetmek istemiyorum. Bu okul için büyük bir kayıp olur. Değil mi Pulkit?
Kesinlikle efendim. Aslında ben de Sai'ye aynı şeyi söyledim. Ondan bu kararını bir kez daha düşünmesini istedim. Ama o kararını vermiş efendim ve değiştirmek de istemiyor.
Eğer Sai kararını verdiyse o halde söyleyecek bir şey yok. Neyse. Nakil belgen.
Teşekkür ederim efendim.
Emin misin Sai? Garçiroli'ye dönmekten başka seçeneğin yok mu?
Harika harika. Bu sene bayramı çok görkemli bir şekilde kutlayacağız. Ailenin bütün erkekleri de evde.
Doğru dedin yenge. Ama umarım evdeki bu huzurumuza, mutluluğumuza kimsenin nazarı değmez. Anlatabiliyor muyum?
Öyle şeyler söyleme Sonali yenge. Siz sadece Tanrı'ya güvenin. Hem bütün endişelerimizi bırakıp bayramı karşılamak için hazırlanmaya başlamamız gerek.
Evet, evet.
No.
Ay.
<laughs> Vay canına yenge. Dekorasyon harika olmuş.
Değil mi?
Sai nerede?
Nerede mi? Gözünün önünde okula gitti ya.
Evet, hatırladım.
Bugün evimizde bayram coşkusu yaşanıyor ve evimizin gelini bize katılmak için eve bile gelmiyor. Bugün de okula gitti.
Yani?
Merak etme yenge, göreceksin zamanında gelecek. Hazır gelmişken hadi bana yardım et bakayım.
Ne? Peki ne yapacağım?
Rangoli yapmama yardım et.
Rangoli! Vay canına! Rangoli yapmayı çok seviyorum. Hadi yenge, hadi.
Tamam, bir dakika kızım, bir dakika.
Hayır efendim, başka seçeneğim yok. Eğer Nagpur'dan ayrılmazsam sorunlarım hiçbir zaman bitmeyecek. Derslerime odaklanamayacağım efendim.
Sai, senin sorunun Çavanların evi. Başka bir sorunun yok. Eğer istersen Nagpur'da kalabilirsin.
Hayır enişte, Nagpur'da kalamam. Eğer Nagpur'da kalırsam Çavan ailesinden biri mutlaka eve geri dönmemi ister. Ve ben de onlara hayır diyemem. O evdeki birkaç kişiye karşı zaafım var biliyorsun. Onlara çok bağlandım. Beni o kadar çok sevdiler ki, bana öyle değer verdiler ki. Onlara asla karşı gelemem.
Bak Sai, özel hayatına karışmak istemem. Ama sana bir tavsiyem var. Nagpur'da kiralık bir ev bul ve çalışmalarına bu üniversitede devam et.
Efendim, bunu düşünmek için biraz zamana ihtiyacım olacak. Eğer bu şehirde kalmaya karar verirsem birçok şeyi halletmem gerekecek. Benim burada kalacak bir yerim bile yok.
Sen neler söylüyorsun Sai? Enişten ve ablan ölmedi ya. Bizim evimiz senin evin. İstediğin zaman kalabilirsin.
Enişte lütfen. Beni yanlış anlama. Kötü bir şey demek istemiyorum ama eğer sizin evde kalırsam herkes size gelecek. Ve ben herkese sürekli hayır demek istemiyorum. Bunlarla uğraşamam artık.
Anlıyorum Sai. Ama merak etme. Senin kalman için bir yer ayarlayabilirim. Ah doğru ya. Arkadaşımın boş bir evi vardı yurdun yakınlarında. Orayı ayarlarım. İstersen kalabilirsin Sai.
Peki enişte. Benim düşünmek için biraz zamana ihtiyacım var. O zamana kadar arkadaşınla konuşabilirsin.
Neden acele ettiğini biliyorum Sai. Merak etme.
Teşekkür ederim efendim. Benim için gerçekten çok şey yaptınız. Bana yol gösterdiniz ve hala da gösteriyorsunuz. İzninizle ben bunu bir kez daha iyice düşüneceğim ve kararımı size bildireceğim.
Sai, senin doğru kararı vermeni bekleyeceğim.
Peki, ben artık gideyim.
Sai, ben de bu arada arkadaşımla konuşacağım.
Teşekkür ederim enişte. Teşekkür ederim efendim. Ben gideyim artık.
Şuraya da biraz çiçek koyun. Evet.
Samrat'la Virat'ın geri dönmeleri neden bu kadar uzun sürdü?
Doğru. Geç oluyor.
Neden uzun sürdü anlamadım, hala yoklar.
Sanırım geldiler.
Karışma, hadi bitir şunu.
Tam zamanında geldin kızım, gel. Hemen üstünü değiştir ve aşağı in. Birazdan törene başlayacağız, hadi. Geç.
Peki anne.
Her şey çok güzel oldu.
Kesinlikle öyle. <laughs> Ama çok geç oldu değil mi?
Evet. Ben de onu düşünüyordum.
Çocukları buraya ben çağırdım dayı. Bu mutlu günde hep birlikte burada bir şeyler yemelerini istedim.
Çok iyi düşünmüşsün Samrat.
Yemekler çok güzel değil mi Rahul?
Ufaklık, bugün yiyebildiğin kadar ye.
Evet, böyle yemekleri her gün bulamıyoruz.
Hey siz, buraya sadece yemek yemeye gelmedik. Hem siz ne zaman yemek görseniz hemen tıkınmaya başlıyorsunuz. Buraya Bay Virat'la tanışmaya geldik. Öyle değil mi? Yemeklerinizi bitirin de gidip Bay Virat'la tanışalım. Of, saçmalama. Buraya saklambaç oynamaya gelmedik. Niye gizlice arkamdan yaklaşıyorsun? Hadi ama elinizi çabuk tutun. Siz şu tıkınmanızı bitirdikten sonra da gidip sakince Bay Virat'la konuşmak istiyorum. O yüzden çabuk olun. Yeter ama, deli misin sen?
Deli?
Batırdım.
Batırdım.
Yoksa siz Bay Virat mısınız?
Evet.
Özür dilerim Bay Virat. Arkadaşlarım biraz aptaldır da. Hayır, aslında biraz değil. Bayağı aptaldır onlar. Akılları kıttır. O yüzden sürekli yemek yiyorlar. Ama ben yemek yemeye gelmedim. Sizinle tanışmaya geldim. Sizinle ve Sai ablayla.
Adın ne senin?
Benim adım Chiku.
Chiku.
Ben Sinyal.
Ben Tanki. Pinky.
Nitu.
Bu arada sen benimle neden tanışmak istedin?
Ben duydum ki siz çok iyi bir polismişsiniz. İnsanlara gerçekten yardım ediyormuşsunuz. O yüzden size bir şey sormak istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.